Evet, e, sevgili dostlar, bir konuyu daha e, paylaşmak istiyoruz sizle. Biliyorsunuz e, YouTube'da e, artık uzun zamandır aslında var, var olan bir sistemden bahsedeceğiz. KATIL butonu. Biz e, KATIL butonu bizler için çok uzun zaman önce aktif oldu ama biz e, Kenan'la düşündük, taşındık, dedik ki şimdilik KATIL butonumuzu aktif etmeyelim. E, daha sonra e, aktifleştirelim ama e, yaptığımız değerlendirmelerde de artık o zamanın geldiğine inanıyoruz. E, Kenan bahsetsin bize birazcık bu KATIL butonu nedir ne değildir.
Şimdi e, her sistemde çıkmayabiliyor gerçi. E, hani bir zorunluluğu da yok bunun tabii ki. Tamamen bizlere destek olmak amaçlı. Hani YouTube'dan gelecek komik rakamlar zaten, hani YouTube'dan kazanılan paralar falan filan. Hani e, bunlar as- aslında YouTube'un e, bizim gibi böyle gelişmekte olan kanallara sağladığı imkan. Hani kullanıcılar dilerlerse e, bu KATIL butonuna aylık e, abone gibi belli bir düşük bir cüzi bir rakam ödeyerek e, izledikleri kanala destek oluyorlar. Maksat o.
Şimdi şöyle, e, bu KATIL butonu için hiç kimse üzerinde bir baskı hissetmesin. Öncelikle onu söyleyelim. E, izleyicilerimiz e, arzu ederlerse, bizlere destek olmak isterlerse KATIL butonunu tıklayarak bizlere e, oradaki yönergeleri izle, izleyerek destek olabilirler. Herkes kendi bütçesine göre. Yani vay bize işte hiç kimse KATIL butonuna basmıyor diye hiç kimseye bozulmayız ama E, KATIL butonuna basıp bize destek olanlara da minnettar oluruz. Çünkü e, gerçekten e, bu işler bazen yeri geliyor e, zorda bıraktığı anlar olabiliyor insanları. E, burada bizim sizlerden ricamız, arzu eden e, kanal takipçilerimiz lütfen KATIL butonuna e, tıklayarak e, bizlere destek olsunlar. Bu arada KATIL butonunu tıklayan, e, KATIL butonuna basan kullanıcılarımız için de ileriki günlerde, ileriki zamanlarda bir takım düşüncelerimiz var. E, bu işi birlikte büyütüyoruz. Yani siz de izliyorsunuz, bizler çekiyoruz. E, bu aslında sadece bizim tek başımıza yaptığımız bir şey değil dostlar.
E tabii sizler izlediğiniz için biz yapıyoruz.
Yani siz Siz, sizler izlediğiniz için biz yapıyoruz. Yani iz, izlenmese, abone sayımız e, gelişmese e, bu tip bir şeyi asla konuşmazdık zaten. E, bununla ilgili Sizden ricamız, imkan dahilinde e, bütçesi buna el veren, zaten çok büyük paralar değil. E, arkadaşlar olur ve katılırlarsa e, şimdiden onlara teşekkür ediyoruz. E, o bizim için şu anlamı taşıyacak. Bizlerin bu işleri yapmaya devam etmemizi istediğinizin göstergesi olacak bir anlamda da bizim için. E, onun için böyle bir ricamız var.